Birleşik Devletler'de temettü veren hisse senedi endekslerine erişmek için şu aramayı yapabilirsiniz. List of Dividend Indices in the US. Bu neyi getirtiyor bize? Birleşik Devletler'deki temettü veren endeksleri getirtiyor. Investopedia'da 4 tane en iyi endeksi listelemiş. Buraya bakalım. Dow Jones US Selected Dividend Index. Burada hangi kategoriye göre seçtiğini anlatıyor bu endekse giren listeleri. Sonra mesela ProShares Dividend Aristocrat endeksi demiş. Bu Aristocrat endeksine girmek için son 25 yıl boyunca 25 yıl arka arkaya şeyin temettü miktarının artırılması gerektiğini söylüyor. Öyle bir endeks yapılmış. Bunların da ETF'leri var. Exchange Traded Funds deniyor ETF'e. Yani bu hisse senetlerine yatırım yapan bir firma var. Bunun ETF'ini alabiliyorsunuz. Yani payını alabiliyorsunuz. Bu 25 hisse senedine, 50 hisse senedine tek tek yatırım yapmaktansa bir tane bu paydan aldığınız zaman bu hisse senetlerinin hepsine birden yatırım yapmış oluyorsunuz. Bu temettüleri de size vereceğini taahhüt ediyor bu firma. Güvenilir mi? Güvenilir. Evet, buna yatırım yaparsanız temettülerinizi alırsınız. Bir şey olmaz. Kandırılma durumu olmaz. Benim pek tavsiye ettiğim ve pek uyguladığım bir yöntem değil. Ancak sizin yapınıza uygun olabilir. Çok fazla hisse senedi araştırmayı zamanınız yoksa, uğraşmak istemiyorsanız bu tip firmalara seçtiği hisse senetlerine topluca yatırım yapmak için ETF'i tercih edebilirsiniz. Burada hangi hisse senetlerinin olduğunu nasıl bulabiliriz diye sormuş başka bir arkadaş. Burada US Selected Dividend Index Companies which are in the US Selected Dividend Index diye arattığınız zaman sonuç çıkıyor. Ayrıca bir ETF sitesi var. Burada sonuç çıkıyor. Burada görebiliyorsunuz. Select Dividend Index'in içerisindeki firmaları şurada listelemiş, hangi firmaların olduğunu. Bu firmaların her birine siz tek tek yapabilirsiniz. Şurada View All'a basıyorum. Bu yüzde kaç yatırdığını gösteriyor. Bu yatırım fonu şu kadar yatırmış. Her bir hisse senedine. Yüzde olarak bu kadar firmaya bu böyle bir yatırım yapmış. Bunları baz alıyorsanız bu firmaların her birine size tek tek yatırım yapabilirsiniz. Onun dışında bir tane Twitter flood'u var. O da güzel anlatmış bu endeksleri. Yani benim buradaki amacım ne biliyorum değil de nasıl biliyorumu anlatmaya çalışmak. Yani nasıl yola çıktım. List of Dividend Indices in the US. Birleşik Devletler'deki temettü veren temettü endekslerinin listesi dedim. Bunlar çıktı ortaya. Buradan da tek tek bunlara baktım. İşte hangisini nasıl seçtiğine bilgileri var burada. En iyi 4 tanesi demiş burada. Nasdaq US Bu da 10 yıllık temettü arttırımı yapan firmaları söylemiş. Farklı farklı şeyler, yöntemler uygulayarak bunları seçmişler. Bunlara göz atabilirsiniz. Kendiniz de ayrıca görebilirsiniz. Farklı yöntemler de var. Başka ne anlatacaktım? Aristokrat indeksini zaten şey yapmış. Şurada Wikipedia'da da anlatmış. Dividend aristokratlarının listesindeki şeyler burada. Şirketler burada. Bu şirketleri inceleyip, yani bu şirketlerin yapısı şöyle zaten gerekli operasyonel şeyi kurmuşlar, yatırım yapmışlar, makineleri de aynı, piyasası da var. Dolayısıyla sürekli kazançları var. O kazançlardan gelir elde ediyorlar ve yatırım yapıyorlar. Bu retail olabilir, yani perakende sektörü olabilir. Ondan sonra elektrik firmaları olabilir, telekom firmaları olabilir, maden firmaları olabilir. Geleneksel ekonomi dediğimiz ekonominin içerisinde olan firmalar bunlar çoğunlukla. Onun dışında teknoloji firmaları var aslında. Yani çok hızlı büyüyen ve şu anda devletlerden bile daha güçlü olan teknoloji firmaları var. Bu trend işte 2008 yılında başladı. Bu firmaların yani şu anki şeye göre, fiyata göre düşük temettü veriyor gibi gözükebilirler. Ancak 10 yıl önce falan bu firmaları almış olsaydınız çok yüksek bir temettü oranı alacaktınız. Yani bu bakış açısı biraz şey. Yani şu andaki bir fiyata göre temettü vermesi çok iyi temettü verdiği anlamına gelmiyor. Yani şu an %4 veriyordur ama fiyatı hiç artmadığı için o %4 ileride azalırsa, %3 olursa, %2 olursa ve fiyatı da aynı kalırsa, hatta düşerse siz iyi bir yatırım yapmış olmayabilirsiniz. Bütün bunları göz önüne almanız lazım. Hem fiyatı artan hem temettüsü artan firmalar da var. Bunlara da göz atabilirsiniz. Yok ya da elinize toplu bir para geçti. İşte faize, Eurobond'a yatırmak istemiyorum. Sadece bir temettü geliri elde etmek istiyorum derseniz sizin hedefinize göre o zaman bunları seçebilirsiniz. Bu firmaların fiyatları düzenli olarak az artacaktır ve temettüleri de ya aynı kalacaktır ya az az artacaktır. Devam bize getiri sağlamaya devam edecektir. Bu şeyleri koyacağım internet açıklamalara. Bir de flood yapılmış galiba Twitter'da. Güzel de bir flood var. Onu da koyacağım. İncelersiniz. Birleşik Devletler'de temettü yatırımı yapmayı düşünüyorsanız buradan yola çıkabilirsiniz. Araştırıp detaylıca araştırıp birkaç firma seçebilirsiniz veya hiç uğraşmayıp bu ETF'leri direkt şeyden alabilirsiniz. TD Ameritrade'de var. Diğer şeylerde de var. Amerika borsasında işlem yapan aracı kurumların hepsinde var. Onlara yatırım yapabilirsiniz. Ayrıca fon almak vs kendi yatırımını yapmak şeklinde bir videom var. Onu da izlemenizi